Merhaba sevgili arkadaşlar, merhaba dostlarım. Öncelikli olarak Akvaryum Saati kanalına hoş geldiniz. Sevgili dostum, bugün çok içerik değişik. Bu görmüş olduğum bidonlarda herhangi bir şekilde salatalık turşusu falan yok. Tamamıyla üretimlik balıklar var sevgili dostlarım. Eğer sizlerde akvaryumunuz alacak paranız yok ama bir yandan da balıkları beslemek istiyorsunuz. Yani canınız çok çekiyor oldu ya, günümüzde her şey zaten ateş pahası. Ama lütfen ama lütfen linçlemeden önce hayal gücünüzü eksik etmeyin. Çünkü birçok üretim yapan kişilere bakıyorum. İnsanlar saksılarında balık yetiştiriyor sevgili dostlar. Balık üretiyor saksılarda ya. Bunlarda neden olmasın? E, efendime söyleyeyim, şu bidon mesela kırk litre. Benim ithal akvaryumum kadar su alıyor. Aynı zamanda keza şu kova yirmi beş litre sevgili dostlar. E, redlerimiz vardı. Red, e, full redlerimiz vardı. Balıklarımız vardı. Onları bu kırk litrelik e, bidona ekledik. Bu bidonda e, ucuzluk pazarından aldım. yirmi beş lira mı otuz lira mı neydi sevgili dostlar. Aynı zamanda dibinde karides var, moslarımız var. Suyun nitratını emmesi için bambularımızı da buraya ekledik sevgili dostum. E, onun haricinde yine burada yirmi beş litrelik full platinum lepisteslerimiz var. Onların da full redlerden kırma olmasın diye ayırdık. Diplerine moslarımızı serdik. İşte efendime söyleyeyim, E, katil salyangozlarımızdan falan ekledik. Adi salyangozlar üremesin, çoğalmasınlar diye böyle bir yöntem bulduk sevgili dostlar. E, hayal gücünüzü hiçbir zaman kör etmeyin. Yapamazsın, olmaz diyenlere aldırmayın. Bal gibi doluyor. Açıkçası kimseye de kulak asmayın. Hobinizi sonunuza kadar yapabilirsiniz. Ben şimdi bunlarda üretimi sağlayacağım. İthal akvaryumumuz gidecek. Çünkü odamızda farklı değişiklikler yapacağız maalesef ve yerimiz de dar olduğu için bir şekilde bu tatlı suyu da idame ettirmem gerekiyor. Bu benim keyfim, zevkim. Aynı zamanda ekmek teknem sevgili dostlar. üç beş ne akarsa hiç önemli değil. Balık yemi dahi olsa eğer kar edebiliyorsam bunu yapmaya çalışacağım. Burada karideslerimiz altı ay boyunca kendi kendine üreyecek sevgili dostlar. Dibine zaten e, kızılağaç kozalağından attık. E, bunu da bilerek yaptım. Çünkü hiçbir şekilde yem vermeseniz dahi kızılağaç kozalaklarıyla balıklarınız dahi kendi yemini yiyecek sevgili dostlar. Bunda da yine arada haftada, daha doğrusu günde iki defa sabah akşam olmak üzere yine e, yemlememizi yapacağız. Çünkü full platinyumlarımız var veya yemlemeden ziyade su pirelerim var. Halen bitiremediğim su pirelerimi yine bunların içinde e, veririz balıklarımıza. Günde bir defa dahi su piresi verseniz zaten tüm gün vitaminli o balık alıyor arkadaşlar. Bu sayede de yem masrafınız da olmuyor. Şurada bizim mesela e, O da otuz litre olması lazım. Kovamız var. O kovayı da kullanabilirim. Hiç belli olmaz. Belki yavrular çıkarsa o yavruları orada üretiriz. Yani bu bizim balkonumuz tamamen üretim yeri olacak sevgili dostlar. Yani şu kadarlık yerde bu işi yapmaya çalışacağım. Ee, eğer sizin de çevrenizde küçük kardeşiniz varsa lütfen hayallerini köreltmeyin. Çünkü gerçekten oluyor. İnsanlar saksılarda balık bakıyor. Mesela medaka diye balıklar var. Hiç duydunuz mu bilmiyorum ama Japon kültüründe saksılarda bakılan balıklar. Araştırabilirsiniz. Google önünüzde, YouTube önünüzde her şey yapabilirsiniz. Sevgili dostlar, hayal gücünüzde kalmış bir şey. İnşallah ileride sizlere de videosunu atarım. Ee, sizler de e, görmüş olursunuz. E, bu sayede e, genç kardeşlerimizi de hobiyi sevdireceğimizi düşünüyorum. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşabiliriz. İyi kötü lütfen saygı çerçevesinde yorum atmayı unutmayın. Çünkü küçük kardeşlerimiz var. E, bunlar da yorumlarımızı okuyor. Onların da cesaretini kırmamış olursunuz sevgili dostlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir abone olmak üzere. Hoşça kalın.